Çok terliyorsanız iyon ve mineral de kaybediyorsunuzdur.
Teşekkür ederim.
O zaman içerisine bunun yarısını böyle yapın. Bir yarım şişede maden suyu koyun. Bu sıcaklarda en çok içmeniz gereken bir içecek maden suyudur. Çünkü maden suyu çok iyi bir iyon ve mineral kaynağıdır. Terle kaybettiğinizde sıvıyı su içerseniz sadece su kısmını geri almış olursunuz. Ama maden suyu içerseniz kalsiyum, magnezyum olursunuz.
Harika.
Çok terleyen bir insansanız yazın mutlaka bu dediğim kokteyli yapın. Bu bir.
Maden suyu dondurulduğunda mineralini kaybediyor mu? Bir de onu sorayım.
Kaybetmez.
Tamam.
Gazını kaybedebilir.
Yani o zaman bu dediğin karışıma azıcık da maden suyu ekleyip mineral desteği de alabiliriz.
Tabii çok çok iyi olur. Öyle çok terleyen bir insansanız. Bu bir. İkincisi biraz biz bugün lavanta hasadı yaptık.
Evet.
Sosyal medyada, Instagram'da Açelya Hanım'ı, kıymetli müdürümüzü de ama beni de Instagram'dan takip etmenizi öneririm. Hani benim Instagram hesabımda işte Aşkı Tom'la şu restorana gittik, şunu yedik, yeni saatim, öyle şeyler yok. Sadece faydalı tıbbi bilgiler var. O zaman bütün bu aromaterapik bilgileri de orada alabilirsiniz. Hangi mevsim nasıl yapılır diye. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Özellikle Covid dönemi ve aşılardan sonra bir de yeni nesil sineklerden sonra çok ciddi bir türlü iyileşmeyen sinek ısırıkları, böcek ısırıkları ve geçmeyen yaraları ve şiddetli alerjik reaksiyonlar var. Şimdi size önerim lavanta yağını evinizde bulundurun. Çünkü sivrisinekleri kovmak için fesleğen yağı, her türlü keskin aromatik yağlar, nane yağı, biberiye yağı, kekik yağı, defne yağı, karanfil yağı, bunların hepsi sinek ve sivrisinekleri kovar. Ama hepsini cildinizde süremezsiniz yazın. Bazıları ki mesela kekik yağını çok sürerseniz yakar cildi tabii ki.
Yanarız. Evet.
Hani sinekleri kovarsınız ama bu sefer de ondan yanık olur. Size önerim lavanta yağını böyle mesela bir damla bu ayağınıza, bir damla bu ayağınıza, bir damla ense kökünüze, el bileklerinize koyarak mesela sinekleri uzun süre uzaklaştıracak doğal bir kovucu bir etki alanı oluşturmuş olabilirsiniz.
Hmm. Çok güzel. Bir de mis gibi kokuyor.
Mis gibi. İkincisi lavanta yağı. Uyku ve stres açısından şöyle faydalı. Bir, uykuya dalma süresini kısaltıyor. İki, uyuduğumuz bölümdeki derin uyku fazını da uzatıyor.
Hmm.
Yani hem daha kolay uykuya dalıp hem de daha uzun ve daha kaliteli, daha derin bir uyku uyuyabiliyorsunuz.
Çok önemli.